İstanbul üzerinden senaryolar yapıldığı için onu gösteriyoruz. Bir de hani hocam dedi ya, dostu düşmanı bizimkiler anlayamıyor diye.
Öbürünün 300 katı. Bunun büyüklüğü.
Öbürünün 300 katı.
300 katı.
1960'larda geliştirildi ancak 1981'e kadar hizmete girmedi. Geliştirilmiş bir varyant olan DF-5A 1990'ların ortalarında geliştirilmiş menzille 13.000 kilometre bu menzil üretildi. Şu anda tahmini Çin'in birincil kıtalar arası füze gücü olarak hizmette diyor hocam bunun için. Etki alanında böyle bir şey.
Yani
Kore'nin değil Çin'in varlığı, öyle mi?
Evet. 3 numarayı alalım. 3 numaralı görsel. Bu da Titan 2 kıtalar arası balistik füze mi? V-53. Nükleer savaş başlığı. 9 megaton. 9 megatonluk bir verimle bir ABD füzesinde şimdiye kadar konuşlandırılmış en yüksek verimli savaş başlığıydı. Hocam bu.
Yani o zaman Hollanda'nın hepsini yok etmeye iki bomba yetiyor, öyle mi?
Evet, iki bomba yetiyor.
rahatlıkla.
4 numaralı görsele gelelim. 4 numaralı görsel Castle Bravo. 50 megaton hocam. Amerika Birleşik Devletleri'nin geliştirdiği ve 1 Mart 1954 günü Bikini Atolü'de test ettiği termonükleer silahtır. İçerisinde 15 megaton TNT gücünde enerjiye sahip materyal bulunmaktadır. Şu ana dek geliştirilmiş en büyük 3. nükleer bombadır. Patladığı zaman oluşturduğu patladığı zaman oluşturduğu mantar bulutu 40 kilometre yüksekliğe ve 100 kilometre çapa sahip olmuştur. 100 kilometre çap.
Çarpıcı şey.
Çok büyük yani.
Patlamayı 240 kilometre uzaklıktaki Rongerik Mercan Adası'ndan izleyen bilim insanları acilen tahliye edilmek zorunda kalmıştır.
Evet, nükleere niye karşı olmamız gerektiğiyle ilgili de bir fikir veriyor.
5 numarayı verelim. Çar bombası. Değil mi? Bu da çar bombası. Sovyetler Birliği tarafından 30 Ekim 1961 tarihinde Novaya Zemlya bölgesinde patlatıldı. Bomba yerden yaklaşık 4200 metre yükseklikte patladı. Bomba en başta 100 MT, 1 MT 1 megaton TNT'nin patlama gücüne eşittir.
Yani 100 megaton TNT gücünde bir patlama. Ancak nükleer tehlikelerden dolayı gücü yarıya 50 megatona düşürülmüştür. Bomba 27 ton ağırlığında olup 8 metre uzunluğunda ve 2 metre çapındadır. Bomba o kadar güçlüydü ki 900 kilometre uzaklıktaki Finlandiya'da da bazı kasabalarda evlerin camları patladı. Bombanın ışığı Alaska'dan bile gözlemlendi. 50 megaton olanı test edildi. 100 megaton olanı dizayn edildi.
Bunlar deprem bile yapar Turgay Güler.
Yapabilir.
Şeyi de küçük çocuk kendi potansiyelinin %1'i kadar mı, %10'u kadar mı ne patlamıştı tam hatırlayamıyorum %1 mi 10 mu olduğunu. Kendi potansiyelinin %1'ini patlatmıştı. Ona rağmen o kadar yıkıma neden olmuştu.
Şu anda Nagasaki'ye ve Hiroşima'ya atılan atom bombasının dışında nükleer kullanılan bir alan yok. Dolayısıyla şu anda atılacak olan bombalar, küçük seviye bombalar onun 60 katı en az. Şimdi şöyle bir rakam vereyim. Bir tane orta ölçekli bomba, bunun belki iki tık aşağısı olabilir.
Tamam, bunu kaldırın arkadaşlar.
Orta ölçekli bir tane nükleer bomba bir şehri de bulunan 100 bin kişi anında öldürüyor.
Harita verin.
100 kilometre karelik bir alanı kirletiyor anında. 100 tane attığınızı düşünün. 100 şehir demek 10 milyon da insanın anında ölmesi demek. 100 tane.
Patladığı anda değil mi?
Tabii tabii aynı anda.
Dalga vurduğu anda.
Aynı anda. İlk vurduğu anda, daha doğrusu havada kaç metre havada patlatırsanız patlatın. İşte 500 metre, 1 kilometre yukarıda patlatın. Şimdi düşünün, bunlardan her bir şehre birer tane atabilirsiniz. Yani bizde 81 şehir var. 81'ine de aynı anda atış yapılabilir çeşitli uçaklarla.
Yani bunun havada imhası da mümkün değil.
Mümkün değil. Patladı mı zaten bir şekilde yine radyoaktif etki. Isı var. Çok şiddetli büyük miktarda bir ısı var. Zaten buharlaşıyorsunuz düştüğü andan itibaren. Yakınınıza düştüğü andan itibaren buharlaşıyorsunuz ve eriyorsunuz yani. Sıvıya dönüşüyorsunuz.
Basınç etkisi var sonra.
İki basınç var hocamın dediği gibi.
İç organlarınıza.
Siz öyle bir fırlatıyor ki artık havada çarptığınız bir cisim varsa parçalanıyorsunuz havada. Ve çok dalga dalga dağılan bir basınç var.
Ya da size bir cisim parça oluyor.
Şey gibi düşün, hani bir taş atarsınız ya suya. Küçük bir dalga, büyük dalga, büyük büyük böyle dalga dalga yayılan bir basınç etkisi var. Tabii rüzgarı da yapıyor aynı anda. Onun dışında elektromanyetik etki yaratıyor. Yani ne telsizler, ne televizyonlar, ne radyolar, ne telefonlar belki de hiçbirini kullanamayacak o bölgedeki insanların çoğu. 100 kilometre kare düşünün. Yani az önce gösterdim işte o çaptaki yerler. Sonra tabii radyoaktif serpinti etkisi var. 40 yıl sürüyor.
Radyasyon dediğimiz madde su damlacının içerisinde ya da bulut içerisinde kümeleniyor, hapsoluyor ve bulutlar vasıtasıyla taşınıyor. Taşındığı yerde yeniden yağmur olarak indiğinde içinde radyoaktif maddeler var. O suyu içen hayvanlar, o suyu kullanan insanlar, o suyu kullanan bitkiler, o bitkileri yiyen hayvanlar.
Yani çevre bütün ülkeler etkileniyor.
Bütün habitat bitiyor.
Düşün, Çernobil'de olmuştu, Karadeniz'e gelmişti.
O mesafeyi bir göstersin bize arkadaş. Ben şuradan göstereyim.
Hadi gelin.
Çernobil'in etkisi bütün Avrupa'yı sarmıştı.
Yukarı çıkalım. En tepeye, Kiev'e kadar gidelim.
Afrika'ya kadar inmiş.
Bak şurada. Hemen Kiev'in altında. Çernobil burada.
Evet. Hocam İstanbul daha yakınken niçin bu tarafa doğru geldi? O hava...
Tabii rüzgarın etkisiyle dağılıyor. Yani artık dalgadan dolayı.
Gel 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 şuraya kadar gel. Şuraya kadar gel.
O bakın 1250.
1250 kilometre.
Yani düşünün 1300'e yakın değil mi mesafe?
Tabii.
Buraya kadar işte bulutlar vasıtasıyla dağılmış, buraya kadar gelmiş ve yaymış.
Bunu aynı şekilde çekelim 1250-1300 metre. Gel böyle şuralara gelsene bir. Biraz geri gel. Evet. Şu alanı kapsıyor işte.
Tabii tabii tabii.
Avusturya, Viyana, Macaristan, Bosna Hersek, Girit.
Ay aşağı bak. Girit adasına kadar hemen hemen Kıbrıs dahil.
Londra'ya, Mısır'a kadar ulaştı onun etkisi.
Evet.
Yani Kiev'e atılacak olan bir atom bombası ya da topraklarımızda işte Ankara'ya bir tane Allah muhafaza atıldığını, tabii Allah muhafaza göster indiğini düşünün.
Allah göstermesin.
Artık buradan çizin. Bütün denizlerimiz kirlenmiş oluyor. Bütün denizlerimiz. Ege'de balık, Karadeniz'de balık, Akdeniz'de balık bulmak, sağlıklı balık bulmak mümkün değil. Yani şuraya attığınız andan itibaren Hızır bunu bir ne kadar 100 kilometre bir şöyle yapalım. 100 kilometrelik bir çap.
Evet. Şu
Bu da küçük ölçek düşünün.
100 kilometre gel bakalım. Ankara'dan 100 kilometre gel.
Ankara'dan. Ya bunlar örnek olsun diye gösteriyoruz tabii.
Tabii Allah göstermesin.
Tabii.
Tamam dur.
Ha, yani çevir şöyle bir daire.
Ha, çevir oradan. Konya'dan başla, Kastamonu'dan devam et işte.
Evet bak. Bu bölgedeki tüm canlı varlıklar aynı anda, bakın unutmayın.
Yaklaş.
Orada çünkü 80 bin kişi öldü Nagasaki, Hiroşima'da. Sonra bu 130 bine çıktı 10 yılda, 15 yılda. Yani düşünün ve bütün bu radyasyon etkisi sadece habitatı, yani bitkileri düşün. İnek otluyor, otu yiyor. Onun sütünden beslenen herkes radyasyona maruz kalıyor. Anne bir şekilde radyasyona maruz kalmış, bebek hamile ise, yani nesilden nesile aktarılan bir ciddi anlamda sağlıksız bir durum var.
Hamile ise bebek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.